Arkadaşlar bugün futbol oynayacağız. Kamerayı böyle güzel ayarlamam lazım. Öyle iyi. Arkadaşlar şimdi malzemeleri getireyim. Arkadaşlar malzemeleri getiriyorum hemen. Arkadaşlar yaptım. İlk durduğu yere göre olacak arkadaşlar bu arada. Tamam, ilk nerede duracak? Tamam, bir iki burada. İkincisi ta orada. Yakınlaştırılmıyor. Biraz yakına koyalım o zaman. Yok böyle. Tamam, böcek falan geçer. Neyse boşver. Öyle görüyorsunuz. Biraz bunu bir tık yaklaştıracağız. Bir de buna bakıyoruz arkadaşlar. Buradan buraya kamerada gözüksün. Bu. Burada. Tamam. Burada. Orada, şurada. Arkadaşlar bu voleybol topuyla oynayacağız. Biraz şişik ama bir şey olmaz. Bayağı bir şişik ama bir şey olmaz yani. Dur şişir. Tamam. Şimdi çalın diyoruz. Ne yap? Böyle bak. Aynen böyle. Böyle evet. Futbol çoraplarımı bile giydim ya. Çoraplarına bile. Siz benden daha ne istiyorsunuz be? Benden daha ne istiyorsunuz? Arkadaşlar bu nasıl bir video? Böyle kanalı olan biri ne olsun? Siz benden ne istiyorsunuz? Abone olun. Bedava değil mi abone olmak? Ya biraz kaba oldu. Şaka yaptım. Beni beğenirseniz abone olacaksınız. Bunu yaparsam abone olun. Hey! Lan bu ne? Tövbe tövbe böcek. Neyse arkadaşlar. Yaptım. Arkadaşlar yaptım. Daha abone olmayı unutmayınız. Bir de küçük topla yapacağım. Ama arkadaşlar şimdi devam ediyor.
Olabildiği kadar, ay düşer. Şu kadar. Olabildiği kadar. Heh, bu kadar. Böyle sallanırsa zaten direkt düşecek telefon. Hızlı mı olmak gerekli? Tamam, hızlı da oluruz. Senin düzgün dur lan. Tekrar. Bak bak, vuruyorum gitmiyor, bak bak. Çok sert vurayım mı? Gitmiyor bak. O yukarı çıkmıyor, imkansız. Sadece ben iki kere yaptım. Yıllarca oynasam. Oynarsam tabii. İki kere. Üç, iki, bir. Bir de tekrar gelirken hop. Gol. Oo, geç oldu saat. Ezan da okunuyor. Bir dakika, ezan okunuyor. Duralım. Bir de herkes Aziz Allah desin. Aziz Allah. Arkadaşlar bir de ben dua ettim. Öyle işte devam ediyoruz. Durdu. Az geç oluyor ve manzara buradan bok gibi gözüküyor aslında. Bayağı güzel manzara. Şimdi göstereyim. Şimdi yapayım şunu. 3, 2, 1. İyi misin? Ne oldu? Ya? YouTube'a çektiğimi çok özledim. Lan lan Süpermen'i çarpacağım. Lan. Lan dur dur, çarpmaya çalışacağım. Lan lan Süpermen'i çarpacağım. Hop.
Arkadaşlar şimdi yukarıdan pas vereceğiz. İkili forvet bunlar şimdi. Biz de orta sahayız. Tamam. Topu şöyle vereceğiz pası yukarıdan mı ne bileyim alttan, çünkü bu top gitmiyor. Zaten. Şaka lan şaka. Tekrar. Şimdi Süpermen'e versem çok yakalaır. Onu yakalar. Ulan hiç değil diyorsanız size göstereyim. Şöyle çalmatayım. Allah. Ama akşam da değil işte. Hava güzel gözükmüyor demek istedim. Lan gözüksene. Hala bok gibi gözüküyor. Şuraya göstersin güzel. Vallahi senden bir daha bir başka isteğim yok. Pis gösteremiyor ya. Bu nasıl kamera? O sıra iPhone, ablamın iPhone 15'i. Giriş şekli. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Onunla mı uğraşıyorsun sen ya? Şimdi bu topla vereceğiz pası. Dünyanın en kolay şeyi herhalde. O sıra ikisine de vermiyorum ben. Bro. Ananı s**. Alacağım tamam mı lan? Alacağım lan. Ağzı burnu kırıldı amına koyayım. Lan kim mi bastı bu ne amına koyayım? Bismillahirrahmanirrahim. Korktum amına koyayım. Bu ne ya? Harbi. Tamam sen. Shift. Watch out for go. Watch out for Ah! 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 Anam!
Faul. Şimdi tek kişiye vereceğiz. Tek Öyle bir şey var ki. <laughs> Yok. Defanstan orta sahaya veriyoruz şimdi. Ortadaki defansa. Bak şurada ölü. O yandaki ölü. Mo'ya veriyoruz. Mo. Mudo. Neye doğru? Mo işte. FIFA olarak. Ya zaten o onun kısaltılması ondan arkadaşlar. Şuraya verelim. Şimdi evet 2 1 gördüm. Hadi. Kamerayı atıyorum. Baby. Top düştü. O neydi lan? Biri mi öldü o ses ne? Lan bir kalp krizi geçirdi. Ne oldu lan? Yine evine girdi herhalde. Yani o kadar da bir ses gelmedi, sana yine bakıyorum. Ses gitti. Lan şerefsiz çocuk. Dokunma lan top. Lan topu alıyor. Evet, yere düştü ya. Güle güle arkadaşlar, video bu kadar.